Fark etmez abi. Açalım abi üsttekini. Abi. Kapatalım abi. Kalsın abi şimdilik. Kapalı kalsın abi. Bayağı bir derinden geçen hat.
Bak işte oradan gelen ya nasıl patlamış o yine enteresan işte bak.
Isıtma sistemi var. Köpük var. Naylon. Şu kadar yirmi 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 üç santimlik beton. otuz beş santimden belki fazla derinlikte hat. Saatlerce uğraştıran bir kaçaktı. Sesi ilk etapta bu duvardan aldık. Buradan alma sebebimiz şu. Boruların üzerine inşaat zamanındayken balık sırtı yapılmış, tünel diyelim. Ee, sesi tamamen direkt getirip burada verdi bize. Orada da tuğla olduğu için tuğlanın oraya e, balık sırtı yapılamamış. Sesi oradan aldık. İlk etapta burayı kırdık. Daha sonra bu şekilde kırım yaptık. Şurada bir maşon bulduk. Sıkıntının tekrar buradan geldiğini tespit edip kırımını burada yaptık. Tamiratını da yapacak. yirmi beşlik boruda kaçak var. Sıcak su hattında.